Ee, arkadaşlar bu normal mi? Bir kez daha böyle değişik bir dünya çıktı. Geçenki gibi ama bu sefer adı farklı. Ee, geçenki gibi inşallah onu yeneriz. Diğerini öldürüp banlamıştık. Allah Allah, değişik bir şey. Girsem mi acaba? Gireyim. En fazla ne olabilir ki yani? Sizin için her şey feda.
Aa Emir sen... Aa Kestify sen mi geldin?
Aa, sunucuda sen de mi varsın ki? Beze mi?
Evet abi ben de varım.
Aa. Çok iyi.
Ben de seni bekliyorum. Yine garip bir şeyler olacak başımıza.
Sen sen de mi bu sunucuyu buldun, gördün, girdin?
Evet.
Ben de senden girdim bulup.
Abi.
E, burada Enderman var. Bir de bende eşyalar var. Normal mi? Sende var mı?
Ben de e, bir tane kürek, bir taş kazma ve kendim aldığım altı toprak ve bu Enderman ne alaka?
Sende kazma yok.
Ah hayır, hayır.
Niye baktın? Ama öyle öleceksin ya. Niye yaptın bunu?
Abi ben şu eşyalarını alabilir miyim?
E, al eşyalarını. Alabilirsin.
Çok sinir bozucu Enderman. Ölmekten ayrı hasar yemediğini görürsün. Şimdi abi
Bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşımla aramızda fısıldaştık.
şuradan buradan devam. Aa, redstone.
Bir dakika, burada help me yazıyor. Redstone bir tane meşale alalım.
Neden?
Belki gerekir. Elimizde aydınlatırız.
Ben aldım. Bu şeyi takip edek mi?
Halı var herhalde.
Burası galiba çıkmaz gibi bir yer.
Değişik bir yer. Eğilelim mi? Belki ismimizi görmesinler.
Olur.
Bence eğilerek yavaşça gidelim. Halının üzerinden gidelim. Belki...
Bir dakika.
Dikkat et.
Öyle totem almak ister misin? Burada totem var.
Aa, totem var.
Al sen, senin olsun.
Sağ ol.
Dur şuradan atlayalım.
Hmm, değişik bir şeyler var burada.
Bu ne? Oğlum aşağı. Aa. Gelsene, burada bir şeyler yazıyor.
Hmm, değişik değişik aletler var burada. Değişik.
Abi bir şey yazıyor.
Bakayım.
Don't
Don't is the door.
to away going.
Oğlum bu ne?
Ben de biliyorum bunu kim yazdıysa İngilizcesine hayranım. Ee, buton falan.
Hiç bir gram bir şey anlamadım bu arada. Gel.
Ben de devam edeyim.
Bu, bir dakika. Bir dakika, benim İngilizcem aslında iyi, biraz şey yapayım.
Buton buton
Hayır dur bir dakika diyor. Hayır buton yapma, dur dur. Belki bir şey, içinde bir şey var. Al.
Ha, bir tane ağaç kırayım.
Dur. Bu kapıya girmek girmemek için bir şey değil, girme aklını kullan gibi bir şeyler diyor.
Bir
Girme diyor ama.
Gel gel.
Bir dakika. Geliyorum.
Halının üzerinde gidelim. Mum var burada bir tane.
Bekle beni bekle. Geliyorum hemen. Geldim geldim bekle. Of. Hadi ya. Baga girdim. Tamam geldim. Şimdi ne yapacağım? Yine evler açacağım. Acaba yakınlarda vardım falan mı var?
Ben de reklam verdi. Bilmiyorum. O yüzden de olabilir.
Burada halılar falan koymuşlar bilmiyorum.
Belki tuzaklı bir yani efsane gibi bir şey de olabilir. Sen daha önceden girdiğin için ben de çıktı. Sen ne kadardır sunucudasın?
Daha üç dakika oldu ciddiyim. E birden envanterimi envanter yerde bunlar vardı aldım.
Ben sunucuya girdiğimde direkt bunlar vardı. Elimdeydi.
Şimdi burada bir şey yazıyor. bir iki dört. bir iki dört. Ne demek olabilir ki?
Bilmiyorum. Sen daha eğilmeyelim.
Bunlar ne? Burada başka şeyler var.
Gerek yok ya eğilmeye.
Burada D.
D. Aa, alfabe ile ilgili olabilir belki.
Evet, belki harflerin harflerin sıralaması olabilir.
A, B, bir dakika. A, B, D. Ee,
bir A olabilir.
ya ben şuradan kazıp gidiyorum ya. <laughs> Hiç uğraşamam biliyor musun? Oh, bir şey buldum. Bir dakika, bir şey buldum.
Dur ben de şuradan gireceğim. Benim benim küreğim var, ne malı?
Gel gel.
Slime blow ha?
Gel, dikkat et. Burada kılıç var bir tane.
Be, sen al. Benim taş kılıcım var. Aha.
Lan bu ne? <laughs> Ya abi.
Ya abi bunu kim mal yapmış?
Ya abi. Bunu, bir dakika, burada bir şey yazıyor. Burada iki tane yol var. Bir tanesi doğru, bir tanesi yanlış.
Şu an ben bir yol görüyorum da ikinci yol nerede?
Abi bence bu iskeletle <laughs> alakalı bir şey var. Bununla alakalı bir şey yoksa ben.
Ya eğer efsane iskeletsin.
Ya efsane buysa.
Ya.
<laughs>
Aha. Lan. Oğlum burada dört ip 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 var.
Dur dur basma, ben basayım dur.
Dikkat et.
İlk ben basayım. Benim totemim var.
Ama bir dakika.
Benim totemim var oğlum. Geri. Geri. Geri totemim var benim.
Bak.
Esel bismillah.
Aa, ama onu nasıl kıracağız? Kazman var mı?
Var. Bir tane taş kazmam var benim.
Kır. O nedir şeyini kır. Geçelim. Ama yapışkanlı piston var önümüzde. Çok sıkıntı.
Dur, aklıma bir fikir geldi.
İpi mi kıracak?
Abi ben hiç uğraşamam adamın şeyleriyle. Ya.
Adamlar bariyer yapmış yine. Böyle bir.
Ben hiç şey yapamam abi.
Aha. Welcome to what the ne?
Welcome to my curse
Ama ben bunu.
Abi benim oyunuma bir şey oluyor. Benim oyun gitti. Benim oyun gitti.
Bak.
Ben dokunamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum şu an.
What? Lan? Neredesin?
Sen neredesin? Bize bir şeyler oluyor.
Yes. What happened from?
Kılıcınla bir vurmaya çalış etrafa. Bana vur, belki düzelir.
Sana mı?